Dersimiz Matematik video kanalından iyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde on altı tane ebob sorumuz var. Bunlarla birlikte bunları çözdüğümüzde EBOB'u daha iyi anlamış olacağız inşallah. Evet, birinci sorumuza başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi üç yüz on iki sayısının çarpanlarından biri değildir? üç yüz on iki sayısının çarpanlarını ayırıyoruz. Genel olarak kullandığımız yöntemimiz bu şekilde çarpanlarını ayırma yöntemini kullanıyorduk. üç yüz on iki öncelikle asal sayılarımızı hatırlayalım bir de. Evet, iki vardı. Tek, yalnız, çift olan asal sayımız üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz gibi giden asal sayılarımız vardı bizim. Bunlardan iki ile başladık. üç yüz on ikinin ikiye bölündüğünü biliyoruz. Çünkü çift sayı. Evet, üçte bir defa bir kalmıştı. on birde beş defa. Tekrar bir kaldı. on ikide altı defa. Tekrar ikiye bölüyoruz. ikiye bölünüyor çift sayı. birde yok. on beşte yedi defa. bir kaldı. on altıda sekiz defa. Tekrar ikiye bölündüğünü biliyoruz. Evet, yedide üç defa, on sekizde dokuz defa. Artık tek bir sayı ikiye bölünmez. O yüzden ikiye bölme faslını geçtik. üçe bölünür mü? üçe bölünme kuralımız neydi? Rakamlarını topluyor. üçe, üçün katıysa üçe bölünüyordu. Zaten toplamamıza gerek yok. Her ikisi de üçün katı kendileri. üçe bölünür. üçe böldüm. üçte üç bir defa, dokuzda üç üç defa, on üç. on üç biliyoruz ki asal sayı. Evet, on üç asal sayı olduğu için hemen on üçe bölüyorum. bir. Evet, şıkları kontrol edelim. iki var. Evet. üç evet var. on üç şıklarda yok. Şimdi dört mü dokuz mu? Bunu üretebilir, yani buradaki sayılardan üretebilir miyiz? Bunu kontrol edeceğiz. Buradan dördü üretebiliyorum. Demek ki dört de var bizim elimizde. Yalnız dokuzu üretemiyoruz. Çünkü tek bir tane üçümüz var. Eğer iki tane olsaydı dokuzu üretebilirdik. dokuzumuz olmadığı için biz bunu geçtik. Evet, ikinci sorumuza geldik. İkinci sorumuza geldiğimizde en küçük asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayının toplamı kaçtır demiş. En küçük asal sayımız hatırlıyoruz ki az önce yazmıştık iki idi. Ve iki basamaklı en küçük asal sayımız biliyoruz ki on bir. İkisini topladığımızda tabii ki on üç olacaktır. Evet, devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik. kırkın çarpanlarından kaç tanesi asal değildir? Evet, bunu şöyle yapalım. Daha önce kırk sayısını hemen şöyle ayırıyorduk hatırlıyorsunuz. bir çarpı kırk diyelim. Tabi burada doğal sayılardan bahsediyor. Bunun bilgisini vermemiş ancak doğal sayı olması şart burada.
Evet. iki çarpı yirmi diyebiliriz. üçe bölünüyor mu? Hayır. dörde bölünüyor mu? Evet. dört çarpı on. beşe bölünüyor mu? Evet. beş çarpı sekiz. altı bölünmüyor. yedi bölünmüyor. sekiz zaten tersine dönmüş oluyoruz. dokuz, on, on bir yine aynı şekilde tersinden döndüğümüz için bu kadarı yeterli bizim için. Şimdi hangileriymiş? bir varmış, iki varmış, dört varmış, beş varmış, sekiz varmış, on, yirmi ve kırk sayıları bizim bunun kırk sayısının çarpanlarını oluşturuyoruz. Kaç tanesi asal değildir diyordu bize. Şimdi asalları elersek iki asal sayımızı eledik, beş asal sayımızı eledik. Başka asal sayımız yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayımız asal değil. kırk sayısının çarpanlarında. Evet, devam edelim. Dördüncü sorumuza geldiğimizde otuz sayısının çarpanları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bunu istersek şıklardan yapabiliriz arkadaşlar. İstersek hemen şöyle yine otuz sayısını az önce yaptığımız gibi iki parçaya ayırarak şöyle bir çarpı otuz, yani iki çarpı on beş, üç çarpı on, dörde bölünmüyor, beşe bölebiliriz. beş çarpı altı, sonra altı çarpı beşe dönmüş olacağız. Yine geriye doğru dönmüş olacağız. Bu yüzden buradaki sayıları kontrol edelim. bir, iki, üç, beş, bir, iki, üç, dört demiş. dörde bölünmüyor zaten. Eledik. bir, iki, üç, altı, beşe atlamış. Eledik. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Evet, iki tane şıkkımızdan devam edelim. altı, on, on beş, otuz. Evet, bizim şıkkımız C şıkkı. Bütün değerler burada var. Kontrol ettiğimizde. Evet. Devam edelim beşinci sorumuza. Evet, beşinci sorumuzda yukarıda verilen eşitliğe göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. üç yüz altmış sayısını tabii ki asal çarpanlarına ayırmış ve çarpanları üslü olarak ifade etmiş. ikiye bölelim. üçte bir defa, on altıda sekiz defa, sıfır defa. Evet, on, yüz seksende iki tekrar ikiye bölebiliyoruz. doksan defa biliyoruz ki tekrar ikiye bölebiliyoruz. kırk beş artık ikiye bölünmüyor, üçe bölünüyor biliyoruz ki bu da on beşti. on beş tekrar üçe bölünür. beş. beş artık beşe bölmemiz gerekiyor. bir. Evet, kaç tane ikimiz var? üç tane. iki üzeri üç. Kaç tane üçümüz var? iki tane çarpı iki üzeri iki çarpı beşten bir tane var. beş üzeri bir dedik bunun içinde. Evet, A sayımız farkındaysak üçmüş. Artı B sayımız ikiymiş. Artı C sayımız da birmiş. Bunları topluyoruz. Toplamımız üç bir daha beş, beş, bir daha altı. Evet.
Beşinci sorumuzda burada cevaplamış olduk. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuzda yüz yirmi altı sayısının en büyük asal çarpanı kaçtır? yüz yirmi altı sayısını tekrar asal çarpanlarına şöyle ayıralım. ikiye böldüm. altı, üç. Artık ikiye bölünmüyor farkındaysak. üçe bölünüyor mu? Kontrol ettiğimizde bölündüğünü göreceksiniz. altı ve üç her ikisi üçün katıdır zaten. Bölündüğünü anlıyoruz. altıda üç iki defa, üçte bir defa yirmi bir. Tekrar üçe bölünüyor. yedi. yedi artık kendisi asal olduğu için bir. Evet, fark ediyorsak iki, üç ve yedi asal çarpanlarımız iki, üç ve yedi. En büyüğü de yedi olduğu için en büyük asal çarpanı yedidir diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz yani yedinci sorumuza geçiyoruz. yedinci sorumuzda seksenin kaç tane asal çarpanı vardır? Evet, sekseni de tekrar asal çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş. Artık ikiye de bölemiyorum, üçe de bölemiyorum. Ancak beşe bölebilirim bir. Evet, kaç tane asal çarpanı vardır? Asal çarpan olarak bir ve iki. Arkadaşlar iki tane asal çarpanımız var. Biri iki, biri de beş. Başka asal çarpanımız var mı? Maalesef yok. Evet. yedinci sorumuzdan sekizinci sorumuza geçiyoruz. Artık sekizinci sorumuz bize aşağıdaki sayılardan hangisi asal çarpanları iki, üç ve beş değildir? Evet. iki, üç ve beş değil. Bunların her birini isterseniz ayıralım. altmış ile başlayalım. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe bölünür beş, beşe bölünür bir. Asal çarpanları iki, üç ve beş. Evet, doksana tekrar deneyelim. doksana şöyle yapalım. ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Evet, altmış ve doksanı elemiş olduk. iki, üç ve beş bunlar. yüz yirmiyi de yapalım isterseniz. ikiye böldüm altmış. Zaten altmışın iki katı aslında burada belli. ikiye bölünce çıktığı için ama tekrar devam edelim. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Evet, iki, üç ve beş burada da. Geriye zaten C şıkkı kalıyor. C şıkkını da bölelim. ikiye bölünmüyor, üçe de bölünmüyor. beşe böldüm. Evet, on dokuz. on dokuzu da mecburen on dokuza bölüyoruz. Bildiğimiz kadarıyla.
Evet, elimizde asal sayılardan biriydi on dokuz. Evet, dokuzuncu sorumuza geliyoruz. Asal çarpanları iki ve üç olan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. iki ve üç olacak arkadaşlar asal çarpanları. Demek ki başka bir şey yok. otuzu bölebilirsek eğer şöyle ikiye böldüm on beş, ikiye bölünmüyor, üçe bölünüyor beş, beşe böldüm bir. Farkındaysak asal çarpan beş çıktı. ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Evet, farkındaysak sadece iki ve üç var burada. Evet, cevabımız B şıkkı. Diğer şıkları da incelemeye kalkarsak az önce aslında altmış yapmıştık, tekrar yapalım. otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Evet, fark ediyorsak beş var burada da. Tekrar ikiye böldüm yetmiş beş, ikiye bölünmüyor. Artık üçe bölebiliriz yirmi beş, üçe de bölünmüyor, beşe bölebiliriz beş ve beşe bölüyoruz bir. Evet, burada da yine beş farklı olarak bunlar var. Ancak kırk sekiz bizim doğru cevabımız olacaktı. Evet, dokuzuncu sorumuzu da bu sayede cevaplamış olduk. onuncu sorumuza geldik. Alanı yirmi bir santimetre kare olan dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları asal sayıdır. Buna göre dikdörtgensel bölgenin çevresi kaç santimdir? Şimdi alanı yirmi bir santimetre kare ise ikiye bölünmez, üçe böleriz. yedi, yediye böleriz. bir. Zaten asal sayı olduğu için iki tane burada asal sayımız var. üç ve yedi. Bir dikdörtgensel bölgenin bir kenarı üçmüş, diğer kenarı yedi santimetreymiş. Evet, burası da yedi santimetre, burası da üç santimetre. Ve evet, bunun çevresini bulurken hepsini topluyorduk. Biz şöyle de yapabiliriz. üç artı yedi iki ile çarpabiliriz. Evet, sonuç yirmi olacaktır. Bunu da buradan bulabiliriz. Veya ikisini toplayabiliriz. üç, on, on üç, yirmi. Bu şekilde hepsini de toplayarak da bulabiliriz. Evet, onuncu sorumuzu bu sayede cevaplamış olduk. on birinci sorumuza geçiyoruz. on birinci sorumuz iki üzeri iki, üç üzeri üç ve beşin çarpımından oluşan sayı aşağıdakilerden hangisi demek istemiş. Evet, bunu teker teker açarak yapabiliriz. iki üzeri ikiyi açarsak iki tane ikinin çarpımı, üç üzeri üçü açarsak üç tane üçün çarpımı, beşi açarsak zaten beş. iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, üç kere beş on beş. Şu şekilde yapmış olabilirim. Evet. on beş çarpı dokuz yüz otuz beş, yüz otuz beş çarpı dört beş yüz kırk olacaktır. Evet. Devam edelim. Veya bunu kısaca şöyle de yapabilirdik. üç kere beş on beş, on beş kere üç kırk beş, kırk beş kere üç yüz otuz beş, yüz otuz beş kere iki iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş kere iki beş yüz kırk şeklinde de daha basit bir şekilde çarpma işlemini sonlandırabilirdik. Evet, on ikinci sorumuza geçiyoruz. on ikinci sorumuz, yanda A sayısının bölen listesi yöntemi verilmiştir. Buna göre A sayısı kaçtır demiş. Evet, yine az önceki sistemimizde beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere iki elli, elli kere iki yüz, yüz kere iki iki yüz sayısı olacakmış. Evet, bu sayede normalde bölerek gidiyorduk. Burada da tam tersi çarparak gitmiş olduk. A sayısını bu şekilde bulduk. on üçüncü sorumuza geçiyoruz. on üçüncü sorumuzda yüz kırk sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpanının toplamını soruyor. Ne yapacağız? Asal çarpanlarını ayıracağız. ikiye böldüm yetmiş, ikiye böldüm otuz beş, ikiye bölünmüyor, üçe de bölünmüyor, beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir. En büyük asal çarpanı, asal dediğine göre buradaki asal çarpanlarından alacağız arkadaşlar. En büyüğü yedi ile en küçük asal çarpanı iki. Bunların toplamını soruyordu bize. İkisini toplarsak dokuz olacaktır. Buradan da bu sorunun cevabını bulmuş olduk. Evet, on üçüncü soruyu da bu şekilde cevaplamış olduk. on dördüncü sorumuza geldiğimizde yanında verilen bölen listesi yöntemine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Evet, A'yı ikiye bölmüş, B çıkmış, B'yi üçe bölmüş, C, C'yi üçe bölmüş, D, D'yi yediye bölmüş, bir çıkmış. A sayısı yüz yirmi altıdır demiş. Şöyle hemen A sayısını bulmak için yedi kere üç, yirmi bir, yirmi bir çarpı üç, altmış üç, altmış üç çarpı iki, yüz yirmi altı. Zaten daha önce biz bunu yapmıştık aslında. Evet, şuralara yüz yirmi altı, altmış üç, yirmi bir, şuralarda yedi olması gerekiyordu sanki. Az önce yaptığımız yönteme göre. Ee, B sayısı altmış üçtür demiş. Evet, biz yanına yazmıştık zaten altmış üç. C sayısı yirmidir demiş. C sayısı yirmi mi arkadaşlar? Hayır, yirmi değil, yirmi bir olacaktı. Yanlış olan şık burası. D sayısı yedidir demiş. Evet, işte yedi olduğunu söylemiştik zaten. Evet, on dördüncü soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. on beşinci sorumuza geçelim. on beşinci sorumuz altmışın kaç tane doğal sayı çarpanı vardır demiş. Şimdi altmışı İlk yöntemlerimizle ayıralım. Ne yapıyorduk? bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on, yedi sekize bölünmez, dokuza bölünmez, ona bölündüğünde ise tam tersi bu rakamlar tekrar, bu sayılar tekrar kullanılacaktır. Öyleyse bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var, on var, on iki var, on beş var, yirmi var, evet otuz var ve altmış var. altmışın çarpanlarında kaç tane doğal sayı çarpanı var dediğinde sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane doğal sayı çarpanı varmış. Bunların her biri doğal sayı olduğu için bunları saydık. Evet. Evet, on beşinci soruyu da bu sayede çözmüş olduk. Evet, on altıncı soruya geçelim şimdi. on altıncı soru. Yukarıdaki çarpanları verilen doğal sayı aşağıdakilerden hangisi diye sorulmuş bize. Çarpanlar bu şekilde ise eğer şu alttan bu sefer kontrol etme yöntemini kullanalım. Evet, yüz seksene bölünmez zaten. Hemen eledim. kırk zaten seksene bölünmez. yirmi zaten seksene bölünmez. Evet, bakalım. bir seksen, seksen bire bölünür. seksen ikiye bölünür. seksen dörde yine bölünür. seksen beşe bölünür. sekize bölünür. ona bölünür. on altıya bölünür. beş defa zaten. Evet, yirmiye bölünür dört defa, kırka bölünür iki defa, seksene bölünür bir defa. Yani sayımız seksen olacak. Evet. Şimdilik dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Dersimiz Matematik ailesi olarak teşekkürler.